Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Balıkesir Ayvalık bölgesinden sizlere sesleniyoruz. Otel sektörü diyoruz efendim. Yanımda Mert Bey bulunuyor. Kendisinden bütün merak ettiğimiz her şeyi öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Burada misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Mert Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor efendim? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, 22 yaşındayım. Daha bir genç girişimci denilebilir. Fakat burası bir aile işletmecisi. Anneannem bu oteli 84'te kurdu. Ondan sonra anneannem vefat ettikten sonra da annemin üzerine geçti. Öyle ben de küçükken yanlarında büyüye büyüye bu otelin işletmecisi oldum şu an.
Yani aslında nesilden nesile aktarılmış bir meslek diyoruz buna efendim. Peki bulunduğumuz konum olarak çok güzel bir yerdeyiz ve butik otel tarzını hiç bozmamışız. Aile işletmesi olarak buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz nasıl burada hizmet alabilirler?
Şimdi otelimiz yarım pansiyon şeklinde hizmet veriyor. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği şeklinde. Ayrıca kendimize ait de plajımız var. Biliyorsunuz Sarımsaklı plajı çok ünlüdür. O yüzden hem konuklarımız rahat ve huzur doluyor hem de aile işletmesi olduğu için insanlar ailelerini güvenerek bırakabilecekleri bir yer buluyor. İşte biz de bunu sağlamak istiyoruz. Yani müşteriyi atıyorum kaybetmek istemiyoruz. Sıcak, kanlı bir ortamla karşılaşmalarını istiyoruz. O yüzden yani bence tercih edilebilir bir yer burada.
Ekran başındaki izleyicilerimize biz de dile getirelim efendim. Dün biz de konuk olduk, çok güzel ağırlandık. Odalarımızın temizliği anlamında, buradaki titizlik ve yemekler anlamında çok çok güzel de karşılandık diyebiliriz. Peki burada konum olarak kaç tane odamız var? Müşterilerimiz buraya geldiğinde tek olarak da konaklayabiliyorlar mı? Aile olarak da konaklayabiliyorlar mı?
Tabii ki de 3 tip farklı odamız var. Dediğimiz gibi aile odası var. İşte 4 kişilik dediğimiz çoluklu, çocuklu aileler için. Fakat 2 kişi de kalabilir, 3 kişi de kalabilir, ayrıca tek kişi de kalabilir. Bir sürü farklı tipte odalarımız var. Rahat edebilecekleri geniş, ferah. Herkesin kendine ait balkonu, her şeyi, şusu busu var zaten. Yani eksik yok odalarda, var var, her şey var.
Peki efendim, size nasıl ulaşabiliriz? Sosyal medyalar üzerinden nasıl bulabiliriz sizleri?
Kendimize ait sitemiz var. Ayrıca Instagram hesabımız da var, SEVO Otel adına. Her şey direkt zaten SEVO Otel yazdığınız zaman Google'da çıkıyoruz. Bu tarz hesaplardan bize ulaşabilirler her zaman. Zaten numaralarımız da mevcut. Aradıklarında biz de kendilerini ağırlamaktan onur duyarız tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Bizi tercih etmek isteyen müşterilerimiz için her zaman kapımız açık. Kendilerini burada bekliyor olacağız. Umarım bizi tercih edersiniz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hep beraber ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki bu bölgedeyseniz mutlaka zaten buradan hizmet almışsınızdır efendim. Yeni gelecek olanlar da samimiyetle, güler yüzle aile işletmesi olarak sizlere hizmet vermekten onur duyuyorlar efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.